Bu videoda hemen kulağımda görmüş olduğunuz Redmi Buds altı Play kulaklığın özelliklerine göz atıyorum. Bu güzel kulaklık şöyle bir kutuyla geliyor. Kutudan silikon yedek kulak uçları çıkıyor. Kulaklığın kutu tasarımı böyle. Yan yüzde eşleştirme tuşu var. Bu tuşa bastığınızda kulaklık arama moduna geçiyor ve etraftaki Bluetooth cihazlar tarafından görülür hale geliyor. Bu arada kulaklıkta Google Fast Pair desteği var. Bu desteğe sahip cihazlarla otomatik olarak eşleşebiliyor. Redmi Buds altı Play'de on milimetre dinamik sürücü kullanılmış. Kulaklık kulak içi olarak tabir ettiğimiz modellerden ve kulağımda böyle görünüyor. Bluetooth beş nokta dört teknolojisini kullanan kulaklığın üzerinde dokunmatik yüzeyler var ve bunlara dokunarak bazı işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Kutusuyla beraber otuz altı saate varan pil ömrü sunan kulaklığın ayarlarını Xiaomi Earbuds uygulamasıyla yapabiliyorsunuz. Uygulama üzerinden hazır bazı equalizer ayarlarını aktif edebiliyorsunuz. Ayrıca dokunmatik yüzeylerin neler yapabileceğini de yine bu uygulamayla ayarlıyorsunuz. Yine bazı ek ayarlar da bu uygulama üzerinden yapılıyor. Fiyat performans oranı yüksek bir kulaklık olan Redmi Buds altı Play'in ses kalitesini fiyatına göre genel olarak beğendim. Zira dört yüz altmış dokuz T L satış fiyatı ile cüzdan dostu olduğunu söyleyebilirim. Videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.